Dur bakalım bu sürpriz karşısında nasıl bir tavır takınacaksın?
Feriştah yenge.
Benim ya. Sen beni madem ki oduncuda bir daha yanması mümkün olmayan bir koz gibi bırakıp gittin. İşte ben de buraya senin yanına geldim. Nasılsın Mükremin?
İyiyim Feriştah yenge. Fakat maalesef biraz sonra çok acil bir toplantım var. Kapatmak mecburiyetindeyim. Ben seni sonra ararım.
Çay ocağı ha? Çok etkileyici bir mekan. Ocaktan çıkan buhar buraya çok erotik bir hava veriyor.
Feriştah yenge anlamadın galiba. Hem Numan amcanın haberi var mı senin burada olduğundan?
Ama yok Numan hasta yatıyor, angut gribi olmuş.
Geçmiş olsun.
Bunun ağzından yel alsın. Niçin geçmiş olacakmış? Sürekli geçmekte olsun.
Hem sen burayı nereden biliyorsun?
Sizin evi aradım. Kız kardeşim benden çok asabi bir tonda konuştu. Bundan sonra hiçbir ikili ilişkiye karışmayacağına yemin etmiş. Artık başından ne geçtiyse.
Bak Feriştah yenge, kaba hatlarla konuşmak istemiyorum ama gitsen iyi olacak.
Ama tamam Mükremin, sorun değil. Şu yaralı kalbim senin tarafından kırılmaya çoktan alıştı. Fazla kalacak değilim. Son fantezimi okuyup gideceğim.
Ya fentezinin sırası mı şimdi?
Son fantezimiz o kadar kısa ve o kadar öz ki. Okuması kısa fakat hayal etmesi uzun sürüyor. Şöyle ki.
Allah'ım orada ne kadar sabır varsa hepsini ver.
Kütüphane fantezisi. Bahse konu olan kütüphanenin idareci kişisi Numan isimli bir suntaydı. Kendisini insan zannediyordu ama çoğu kişinin kanaatine göre o ancak kerestecilik işinde kullanılabilecek tiniyette bir malzemeydi. Derken ben girdim. Ben kim miydim? Hangi odaya girse bütün bakışları üzerinde toplayacak kadar diri vücutlu bir güzel, öte yandan da nerede dertle karşılaşsa hemen bünyesine çekecek kadar bahtsız bir insandım. Adım Feriştah, soyadım ise gözyaşıydı. Derken Sunta dile geldi.
Buyurun, bir şey mi istemiştiniz şahane kadın?
Şahane olduğumun bilincindeydim zaten. Fakat bir ahşabın konuşabildiğine ilk kez tanık oluyorum.
Ne?
Ne kadar berbat bir enstrümansınız. Evet, aşağı yukarı bütün enstrümanlar tahtadan yapılıyor ama bu kadar iğrenç ses çıkaranla ilk defa rastlıyorum.
Sizin buraya her gelişinizde ben bir fena oluyorum. İnanın böyle sizi görünce dilim tutuluyor. <laughs>
Söyle o diline haddini bilsin. Onun işi tutulmak değil, pul yalamak. Senin dilin başka ne işe yarar ki?
Ne istemiştiniz sultanım?
Aşk, sevgi, şefkat ve sağlam edeli arayışı içindeyim ama bunların hiçbirisi sizde bulunmaz.
Aşkla ilgili kitaplar şu tarafta biliyorsunuz.
Evet, yine okuyayım en iyisi. Aşkın kendisinden umudu kestim, bari kitaplardaki sevdayla avunayım. Ben bedbaht bir şekilde kitapları dararken kapıdan içeri o girdi.
İlk bakışta edeleli kolları ve kederli yüzü dikkat çekiyordu.
Buyurun, hoş geldiniz.
Kusura bakmayın beyefendi, ben insanlarla konuşmam.
Niye ki?
Sadece okurum ben, kitaplarla konuşurum.
Niye ki?
Konuşamam diyorum, soru soruyor ya. Konuşabildiğim dönemde insanlarla anlaşamamıştım. Beni anlamadılar.
Tam anlayamadım.
Zaten hiçbir şeyi tam olarak anlayacak birine benzemiyorsunuz.
Ne?
İnanın benim böyle bir sesim olsa asla çıkarmazdım.
Ne istiyorsunuz kardeşim?
Bir an evvel susmanızı.
Allah Allah, çattık ha.
En kara sevda hikayeleriniz ne tarafta?
Şu bayanın tarafındaki rafta sağ kısımda hiç kavuşamayanlar, sol kısımda da kavuşup da bir yere varamayanlar.
Güzel. Direkt sağ tarafa yöneleceğim demek ki.
O yanıma geldiğinde kalbim o kadar şiddetli bir şekilde atmaya başlamıştı ki bayılacak gibi oluyordum. Derken kendisinden özür dilemek için lafa girdim. Rahatsız etmiyor değil mi?
Ne?
Kalbimin çıkardığı ses. Aniden çok gürültülü bir şekilde atmaya başladı da.
Hay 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 hay. Bilakis çok hoş bir temposu var.
Ne demişler? Yüreği göğüs kafesine koymuşlar, ille de aşkım demiş.
Aman Allah'ım, ne olağanüstü bir söz. Böyle bir atasözü olduğunu bilmiyordum. Ben sadece Bülbül'ün başından geçen öyküyü dinlemiştim. Bülbül'le Kuyumcu'nun öyküsü.
Böyle bir atasözü yok zaten, ben seni görünce uydurdum.
Tanrım, sizinle 120 yıldır konuşuyor gibiyiz.
Gel şunu 250 yapalım Mükremin.
Fakat siz adımı nereden biliyorsunuz ya?
Seven hisseder Mükremin.
Ama Feriştah, ah, ah, ben de sizin adınızı biliyorum.
Allah'ım, yıllardır peşinden koştuğum aşk bu mu?
Allah'ım araya giriyorum ama benim sorum da aynı. Senelerdir aradığım sevda bu mu?
Evet Mükremin bu.
O zaman sarılmanın tam vakti.
Seni seviyorum Mükremin.
Beni sevmenin nedeni seni sevmemdir.
Beni sevilesi yapan senin sevgindir.
Sev seni seveni ki sevdiğin de sevsin seni.
Seni gidi sevilesi hınzır seni. <laughs>
O zaman aşkımı kalbime gömüp buralardan gitmeliyim. Elveda Feriştah.
Güle güle Numan, güle güle.
Güle güle anlayışlı insan, güle güle tutarlı kişi, güle güle, güle güle, güle güle, güle güle.
Güle güle, güle güle, güle güle. Dikkat ettiysen tarzımı değiştirdim. Bu sefer Numan ölmüyor, anlayış gösteriyor. Nasıl?
Çok güzel Feriştah yenge, bilhassa son kısmı çok güzel.
Sarıldığımız bölüm değil mi?
Hayır, güle güle bölümü. Şimdi de iyi gider kanaatindeyim. Tahammülümün son saniyeleri Feriştah yenge, güle güle.
Merhaba Mükremin. Eğer meşgulsen ben sonra da gelebilirim.
Yok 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 yok. Ne meşgulü canım. Feriştah yenge bizim bir akrabamız, kendisi de gidiyordu zaten.
Kim bu benimle kıyaslanamayacak kişi?
Feriştah yenge güle güle dedim, hatırladın mı?
Tamam Mükremin, tamam. Yalnız vakit kaybettiğini söylemek zorundayım.
Ne o? Güzel bir kadın görmek seni irkiltti ve şaşırttı bakıyorum. Allah'a ısmarladık Mükremin.